Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son Beşiktaş kariyerinde e, müthiş galibiyetler almıştık. Ronaldo'yla dört tane gol atmıştık ve Ronaldo'nun arkadaşlar beş maçta dokuzuncu golüne ulaştırmıştık. Görmüş olduğunuz gibi ligde birinciyiz. Bugün arkadaşlar Hatay Spor'la maçımız var. Ardından da bir tane de konferans ligi maçımız olacak. Ee, videoyu geçmeden önce arkadaşlar sizler de beni desteklemek için kanala alt taraftan abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. iki bin aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. Sizler abone oldukça bana destek vermiş olacaksınız. Videoyu da bu arada arkadaşlar atlamadan zıplamadan sonuna kadar izleyin. Bol keyifli bir video olur umarım sizin için. Haydi bakalım arkadaşlar, ilk maçımız görmüş olduğunuz gibi Hatay Spor'la. Fakat şöyle bakacağım arkadaşlar, kadromuz bu şekilde. Suarez, Cristiano Ronaldo, Ghezzal, Chamberlain, Fernandez, Rashica, Svensson, Bonucci, Coles, Masuaku ve Mert Günok. Gerçekten olabildiğince müthiş bir kadro kurduk. Semih Kılıçsoy'u da olabildiğince oynatacağız arkadaşlar. Kendisinin altmış iki, altmış iki geni var. Fakat gerçekten çok potansiyelli, olabildiğince dakika vereceğiz. Çok konuştum, farkındayım. Haydi bakalım arkadaşlar, Beşiktaş Hatayspor maçına geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Cristiano Ronaldo beş maçta dokuz gole sahip. Güzel klas hareketlerini de yapıyor. Ronaldo biraz kilo almış gibi geldi bana. Beşiktaş formasının içinde kilo almış gibi duruyor. Haydi bakalım maçta neler olacak. Gedson kaptı topu, verdi pasını Suarez. Suarez gördü Cristiano Ronaldo'yu. Ronaldo, Ronaldo çekti, verdi pası. Ghezzal. Ghezzal verdi. Luis Suarez vurdu, olmadı. Bu arada hem Suarez olsun hem Ghezzal olsun. Bu arada Ghezzal kaptı topu. Ghezzal çok kötü vuruyor. Bu arada hem Suarez olsun hem Ronaldo olsun çok şişmanlar arkadaşlar. Ve kalıplılar. Yani normalde Süper Lig oyuncuları görmüş olduğunuz gibi çok da kalıplı gözükmüyorlar ama Ronaldo ile Suarez ayrı bu arada kilolu diyelim. Suarez attı aradan pası, Cristiano Ronaldo indirdi fakat vuramıyor. Haydi bakalım, aldık tekrar topu bu arada. Gedson verdi, Ronaldo direkte patladı. İnanılmaz. Üst direkte patladı top. Arda Necip vurdu oldu. Ronaldo dikkatli. Verdi pası Chamberlain'e. Chamberlain, Oxlade Chamberlain topu kaptırıyor. Haydi bakalım arkadaşlar. Bu arada bugün günlerden Perşembe. Pazar günü biliyorsunuz arkadaşlar Galatasaray Beşiktaş derbisi var. Çok önemli bir derbi. Ee, ve Ve skor tahminlerinizi yorumlar kısmına belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Skor tahminlerinizi dediğim gibi yorumlar kısmına belirtin. Bakalım size göre maç kaç kaç biter, kim kazanır, bunları belirtirseniz sevinirim. Bu arada Masuaku müthiş ayak koydu. Devam et hocam, hiçbir şey yok. Suarez. Suarez bu arada bir an Ronaldo'yu gördü. Cristiano Ronaldo gidiyor. Ronaldo!
Füzeyi sapladı. Bu lige çok fazla Cristiano Ronaldo. dokuz numaralı formasıyla işte golü görüyorsunuz. Zaten kuvvetli şutu var. Yani top da adeta füze gibi, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok gerçekten. İnanılmaz. Bakalım arkadaşlar, Beşiktaş'la birlikte hem Süper Lig'i kaldırmak istiyoruz hem Konferans Ligi'ni kaldırmak istiyoruz. Ee, daha fazla gelmesi için de alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu tarz videolardan haberdar olmak için. Ronaldo, bu arada Suarez bomboş. Suarez, Suarez Erçe. Gerçekten güzel vurdu bu arada. Açtık şimdi ortayı Rashica. Ronaldo yükseldi, vuramadı kafayı. Ghezzal ayak koymaya çalıştı, olmadı. Bu arada orada kim var? Sanırsam Bonucci ayak koyamadı. Ama aldık Ronaldo'yla. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo Erçe. Kaleyi görmeden bir şut denedim. Gayet güzel ilerliyoruz bu arada. Ghezzal güzel bir orta. Vuramadık kafayı. Bu arada tekrar korner. Tekrar güzel bir vuruş gelir mi? Ghezzal açtı ortayı. Vur oğlum Suarez. Maalesef Erçe'de kaldı top. Bu arada arkadaşlar Kick hesabım aşağıda mevcut. Biliyorsunuz yeni canlı yayın platformu Kick. Ee, Türkiye'de banlanmıştı fakat geri yeniden açıldı. Ben de arkadaşlar Kick'te yayınlara başlayacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Yayınlardan haberdar olmak için. Bildirimler varsa da açabilirsiniz bu arada. Bildirim var mı yok mu bilmiyorum ama büyük ihtimalle vardır. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Suarez veremedi pası bu arada. Abit Ronaldo'nun golüyle şu anda Beşiktaş bir sıfır önde. Bu arada ayak koymaya çalıştım, olmadı ama Mert için kolay bir top. Dakikalar, dakikalar kırk. Rashica. Rashica çekemedi topu. Bu arada aman hocam Bonucci. Çok klas Bonucci. Ghezzal topu çekemedi ama tacı kazandırdı. Masuaku verdi pası. Chamberlain. Rashica müthiş çekti. Rashica verdi Ronaldo'yla müthiş paslaştı. Rashica. Çok kötü vuruyor topa Rashica. Olsun be Rashica. Ama biraz daha iyi olabilirdi bence. Biraz daha iyi bir şut gelebilirdi. İlk yarı arkadaşlar böylelikle bitiyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Ronaldo başlattı oyunu. Bakalım Luis Suarez'de top. Ghezzal. Ghezzal. Ghezzal attı çalımı geçti. Ghezzal. Oldukça hızlı bir oyuncu Ghezzal. Ghezzal. Ronaldo. Şık bir çalım. Cristiano Ronaldo verdi pasını. Rashica aç ortayı. Açtı ama kornere çıkıyor top.
Dakika elli birde ilk değişikliğim arkadaşlar, Suarez'i çıkarıp Semih Kılıçsoy'u almak olacak. Sol kanatta da Rebic'i oynatabiliriz. Haydi bakalım. Güzel değişiklikler yaptık. Dakika elli birde hızlı bir değişiklik oldu biliyorum ama bilerek yaptım. Rebic bu arada anında kafaya çıktı. Bravo. Semih kaptı topu derken kapamadı maalesef. Ama Rebic güzel bir baskı yaptı. Helal olsun. Abid, Lamkelze, Chamberlain ver pası. Gedson, Gedson'dan Ronaldo, müthiş çalım. Ronaldo'dan Semih'in önüne. Semih ve gol! Semih Kılıçsoy. Genç yıldız Semih attı golü. Gerçekten şu kuvvetli şut işini de yapıyorum ya beyler, bayanlar. Bravo Semih Kılıçsoy. Dakika elli yedide golü buluyoruz. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabım da aşağıda linklerde mevcut olacaktır. Oradan da takip edebilirsiniz. Ee, oradan anında haberdar olabilirsiniz diyeyim. Haydi bakalım. Neler oluyor? Svensson bu arada kademede dikkatli. Ayak koyamadı. Bonucci orada. Aldı topu, Rashica'ya kazandırdı. Gedson alamıyor topu. Bence bunu almamız lazım. Hoci Lamkelze'ye döndüğü gibi vurdu Mert. Topun üstünden geçti. Gol. Lamkelzel. İnanılmaz bir gole tanıklık etti. Şimdi Semih başlattı Ronaldo. Ronaldo verdi pasını. Semih. Semih Kılıçsoy atamadı çalımı ama orada Ronaldo var, kaptı topu. Ronaldo tekrardan kapmasını bekledik ama maalesef kapamadı. Aldık şimdi Gedson'la topu. Gedson Fernandes. Gedson Semih'in önüne atmayı planlıyordum ama Ronaldo maalesef kötü bir kademeye girdi orada. Hodzic, Chamberlain müthiş kaptı. Semih verdi pasını. Olmadıkça olmuyor. Tamburg güzel bir çalım. Gedson verdi pasını. Offside var mı? Maalesef offside. Offside'a takıldık dakika yetmiş birde. Verebildik mi? Pası veremedik. Bu arada uzaklardan bir şut, iki iki. Arkadaşlar neler oluyor? Verdik pası Ronaldo'dan Semih'e. Semih Kılıçsoy. Semih attı çalımları, gidiyor Semih. Verdi pasını Ronaldo'ya. Tekrar aldı önüne. Semih Kılıçsoy inanılmaz. Koy ayak koy. Chamberlain ver pası. Cristiano Ronaldo. Semih ver pasını. Gedson. Gedson. Gedson Fernandes attı üç iki. Bravo Gedson be. Harikasın Gedson. Abid. Aldık topu Gedson'la inşallah. Kapamadık topu.
Hodzic. Chamberlain. Chamberlain. Oxlade Chamberlain attı çalımı. Aşağıyı gördüm. Semih'miş o. Semih görmemiştim ama olsun. Semih hadi bakalım. Semih ver pasını. Hasta geçse var ya. Bu arada Semih müthiş kaptı. Semih müthiş çalım. Müthiş gol. SEMİH KILIÇSOY. dört iki yaptı. iki ikiye iki ikiye gelen maçta SEMİH KILIÇSOY rahat olun ben varım dedi. Bu arada şöyle bir değişiklik de yapalım. Son altı dakika kalmış zaten. Şöyle yalandan değişiklikler yapabilirim. Dele başvuru. Verdi mi pası, veremedi Semih. Ver oğlum Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Son dakika golünü çaktı Ronaldo. Gerçekten izlemesi bir hayli keyifli. yedi gol. Harikasın Ronaldo. Attı golü ve durumu beş ikiye getirdi ve ilk maçımız bitiyor arkadaşlar. İlk maçımız bitiyor. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız UEFA Konferans Ligi'nde Lugano'ya karşı ilk konferans ligimiz olacak bu arada. İlk konferans ligi maçımız olacak desem daha mantıklı olur. SEMİH KILIÇSOY arkadaşlar inanılmaz gol attı. Emirhan Delibaş bu arada, ona da teklifler gelmiş biliyorsunuz arkadaşlar. Kadro dışı kalmıştı, biz de satalım. Ee, kadro dışı kaldı dediğime bakmayın. Direkt takımdan karşılıklı olarak ayrılmışlardı. Olaylar olmuştu vesaire vesaire, onları geçiyorum. Neler yapabileceğiz konferans liginde? Umarım başarılı olabiliriz. Ben bu maça Rebic'le başlamak istiyorum. Ve Semih Kılıçsoy'la başlamak istiyorum. Ronaldo'yu bence bir maç dinlendirsek mi? Ya da Ronaldo şov yapıyor ya. Ronaldo ile oynayabiliriz. Sonra arkadaşlar Bonucci'yi de bu maç dinlendirip Amartey'i alacağım. Çünkü bunlar bana lazım. Necip Uysal'ı da Kole yerine alalım. Rashica bugün yine Gezal oynasın abi Rashica yerine. Bu şekilde bir güzel bir kadroyla çıkabiliriz. Bence gayet iyi bir kadro. Fernandes yerine de Salih Uçan diyelim. Bence gay- gayet iyi bir kadromuz var. Haydi bakalım arkadaşlar, Lugano maçına geçelim. Evet arkadaşlar, Beşiktaş Lugano maçı başlıyor. Ben de bu arada ışığımı da şöyle güzelinden bir açayım. Haydi bakalım arkadaşlar, Beşiktaş Lugano maçı başladı. Bir an ama harbiden korktum. Bakalım arkadaşlar, bu ligde şampiyon olabilecek miyiz? Olmak için de elimden gelen her şeyi yapacağım bu arada, onu da söyleyeyim. SEMİH KILIÇSOY müthiş döndü Semih. Semih ver oğlum pası.
Ronaldo! Kalede bir kuvvetli şut. Artık dalga geçiyoruz. Ronaldo konferans ligini kaldıracak. Abi inanılmaz bu arada gerçekten kale dibi kuvvetli şut atmak da her yiğidin harcı değildir. Böyle bir şey yapmak da birazcık fanteziye kaçtı diyebiliriz. Dakika altıda Ronaldo'nun golüyle öne geçiyoruz. Bence bizi şampiyonluğa Ronaldo taşıyacak arkadaşlar. Ronaldo gerçekten bir şampiyonluk hamlesi oldu bizim için. Ghezzal atamadı çalımı. Ve konferans liginde ilk maçında ilk golünü attı. Haydi bakalım. O Sabatini verdi pasını. Dikkat edelim. Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç, Rebic atamadı çalımı. Şöyle alırım bu arada, o topu kestim. Şimdi Ronaldo ile çıkıyorum atağa. Ronaldo verdi pasını SEMİH KILIÇSOY. Semih, Semih, Semih aşırtmayı bastı direkt. Aman Allah'ım. Aşırtma direğe takıldı. Aldık şimdi Cristiano Ronaldo. Kaleci Sapi. Gayet güzel oynuyoruz. Rakiple olabildiğince dalga geçiyoruz ve bence eğlenceli de bir video çıkıyor ortaya. Amartey vurdu Sapi. Dakikalar on dokuzda durum bir sıfır. Öndeyiz. Oo, iyi döndü bu arada. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Necip. Necip orada kademeye giremedi. Hacı Ahmetoviç bu arada gayet güzel bir kontrolle topu aldı. SEMİH KILIÇSOY. Semih gördü aradan, müthiş, gerçekten müthiş. Rebic açtı ortayı. Ronaldo kontrol. Önüne alamadı o topu. Ronaldo. Sabatini'nin önüne gidiyoruz. Aman hocam dikkat edelim. Necip bu arada kademeye girebilir mi? Necip çok kötü kayıyor Necip. Sarı kartı yedi Necip. Uysal. Bu arada golü de yedik. Girgiç golü attı, durumu bir bire getirdi. Sıkıntı yok. Harbiden yani sıkıntı yok. Biz maçı zaten rahat kazanırız diye düşünüyorum. Ronaldo başlattı oyunu şimdi. Dakika yirmi altıda yediğimiz bir golle durum şimdi bir bir. Oo, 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 oo. Necip kademeye giremedi. Güzel bir çalım yedik. Orada kademedeyiz ve Mert tuttu topu. Verdik pasımızı şimdi. Ani atak şansı sıra bizde. Ante Rebic. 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 Müthiş çalımlar. Harikasın. Gir içeri Rebic. Rebic verdi pasını. Hacı Ahmetoviç. O da verdi. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo su yapıyor Semih Kılıçsoy'la. Gerçekten adeta yıldız Ronaldo. Semih Kılıçsoy'la su yaptılar. Ronaldo gerçekten bu takımın sırtlayıcısı oldu adeta. Semih'ten müthiş mücadele. Ve sonuç da geldi. Semih. Semih verdi pasını. Rebic'le müthiş anlaşma. Rebic. Rebic açmak istedi ortayı ama orada kademedeler. Semih Kılıçsoy bu arada Necip Sabattin'in önünü kapatması lazım. Kötü kaydık. Ayak koymak istiyorum. Koyamadım bir türlü o istedik ayağı. İstediğimiz ayağı. Dambia, Sabattini, müthiş paslaşmalar. Kaparız orada topu. Necip kaptı. Verdik şimdi pası. Semih Kılıçsoy'la kontra atak. Semih verdi pası. Cristiano Ronaldo. Aman Allah'ım. Dambia. Dombia verdi pası. Rebic orada kademede bu arada harbiden. Çok iyisin. Müthiş bir ara pası. Ronaldo'ya geçse müthiş olur. Cristiano Ronaldo. En sevdiği toplar Sapi. Bir şey de yapamadım. Hani koşsam atar mıydım bilmiyorum ama böyle atarım ben de. Olmadı. Ve ilk yarı iki bir bitiyor arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İzleyip görelim. Bu arada Espinazo şöyle alır mıyım o topu, alamadım. Dambia verdi pasını. Sabattini, Gergic, Amartey orada kademede. Amartey verdi mi pası? Veremedi. Keşke verebilseydi ama. Şöyle bir güzelinden alır mıyız o topu? Ronaldo. Maalesef faul diyor hakem. Haydi bakalım. Bu arada ayak koyamadık. Mert Günok son anda kademeye girdi. Kurtarışını yaptı Mert. Maç iki bir, dakika elli yedi bu arada. Gerçekten hala bir gol yeme şansımızın sürdüğü dakikalar işte tam olarak bu saniyeler. Ronaldo. Ronaldo atamadı çalımı ama Masuaku tuttu topu. Ronaldo önünde koşuyor. Gördüm şimdi Semih'i. Semih de gördü Ronaldo'yu. Ronaldo, Cristiano Ronaldo çekerse müthiş olur. Ronaldo girdi içeri. Ronaldo ver oğlum pası. Ver oğlum pası. Vur Hacı Ahmetoviç. Resmen Ronaldo bak. Resmen tuttu. Al dedi. Yani vuramadık bile ya. Öyle bir goldü. İnanılmaz. İşte Cristiano Ronaldo da böyle gelip attırıyor işte bu golü size. İki gol bir asistle birlikte Ronaldo'yu yerine oturup Cenk Tosun'u alacağız. E, Luis Suarez bu maçta oynamasın. Masuaku'yu çıkartacağım. E, Bonucci'yi bence alabiliriz. Dakikalar zaten ilerledi ve Rebic'i de şöyle Rashica değişikliği yapalım. Müthiş gol arkadaşlar. Hacı Ahmetoviç Ronaldo'nun al da at dediği golde İşte görüyorsunuz, müthiş gol gerçekten. Müthiş bir pas, müthiş bir bitiricilik. Bravo Beşiktaş. Çok iyi tuttu Sapi. Güzel orta gol getirebilir. Bu arada şöyle verdim pası. Gezal, Gezal atamadı çalımları. Çalımları diyorum, orada en az iki kişiye çalım atabilirdik. Şöyle gördüm bu arada arayı. Aman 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 Gezal. Bence gerçekten müthiş görmüştüm. SEMİH KILIÇSOY. Semih verdi aradan pası, müthiş pas. Çek topu. Raşit Sapi'den de temas yok. Varmış. Korner. Haydi bakalım, güzel orta gol getirir. Salih açtı ortayı. Amartey vurdu kafayı dışarıda. Fernando Santos bir üzüldü orada. Neden olduğunu anlamadım ama. Semih verdi pası. Cenk'ten Gezal. Raşit Gezal. Raşit Gezal Sapi. Cidden bunu tuttum mu? Harbiden soruyorum yani. Bu arada Tayfur müthiş bir çalım yedi. Oh, Tayfur'u da yıktık orada. Kimsecikler de kalmadı. Bomboş önü. Svensson orada kademede. Svensson aldı götürüyor kontra atağı şimdi takımını. Svensson verdi pasını Gezal. Raşit Gezal. Raşit Gezal müthiş çalım. Attı verdi pası. Cenk. Semih. Semih. <laughs> Dalga geçmeye çalışınca tabi golü atamıyorsunuz haliyle. Müthiş aldık o topu. Cenk. Cenk Tosun harbiden çok yavaş Cenk. O kadar dinlenik olmasına rağmen müthiş paslaşma. Semih ver oğlu pası. Rashica. Semih. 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 Sapi. Chamberlain'i aldık bu arada. Güzel bir orta kafa gol gelir mi? Açtık ortaya, Amartey vurdu. Ve maç üç bir bitiyor. Maçı üç bir kazanmayı başarıyoruz. Bravo takım diyorum. Gerçekten Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Bugün arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Beşiktaş kariyerlerinin daha fazlasının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip yorumlar kısmında fikirlerinizi, video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.